Sivas Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı. Sanayi Esnafı Belediye Başkanı Doğan Ürgübe öyle bir soru iletti ki bakalım Ürgüp bu soru karşısında nasıl bir cevap verecek? Nereye, Nereye sıçacaklar ya? Lavabonur, lavabonur, lava, ne diyeceğim? Lava, git İşçi şurada ne yapacağım? Vicdansızlık ne diyeceğim? İnsafsızlık ne diyeceğim? Müşterde geliyorum git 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 belediye bunu ne mi tuvaletimi yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz. Müşteri bize sorduğu zaman var mı, diye, var mı diye var mı diye var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz. Nereye, Nereye sıçacaklar sen? ya? Lavabo nerede? Lavabo nerede? Ne diyeceğim? Lavabo nerede? Git belediye. Diyelim, ne Nereye sürecekler? Nereye sürecekler? Ne diyeceğim? Nereye sürecekler? Nereye ya? Nereye sürecekler Nereye ya? Ya? Nereye Nereye ya? ya? Kendisi sıcacık suyla tuvaletinde güzel gece. Her şeyini o yapacak.